Yenge yenge dedin, sonu sonu yenge olacağım.
Hadi bakayım Facebook'ta nasıl şöyle.
Sonu sonu da Bak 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 aileme. Bak bu da iyidir ha. Ama çok incedir, dandiktir. Uykulardasın. Buna sen beğendin
Attığım linktekiler beğendim.
Bu nasıl? Bu güzel yoksa o aynı.
Yok yok Mehmet, o boştur.
Aileme. Valla sen artık beğen bir tane içinden. Ben beğenemiyorum. Bana bıraksan ben hiçbirini şimdi bakmam.